Ben Poyraz Yılmaz, Sen1Ordusun İyilik Hareketi Vakfı Çocuk Kolları Avrupa Yakası Çocuk Başkanıyım. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Ben Yusuf Asaf. Öncelikle bütün öğretmenlerimi ve bütün arkadaşlarımın öğretmenliğini kutluyorum.
Bazen insan böyle hayırla çıktığı yolda iki kişi, üç kişi kaldığımız günler oldu ama bugün geniş bir ailenin parçası olduğumuzda zaman inandığımız yolun bugünlere geleceğini hissediyorduk. Hayalimiz inşallah bundan sonra koskoca bir orduyla beraber tüm STK'ları, vakıfları, çocuklarımızla beraber çocuk tiyatrosunu kapısında Sen Bir Ordusun Çocuk Tiyatrosu veya Çocuk Akademisi yazan bir tablo hayal ettik. O yüzden ben arkadaşlar bu etkinliği yaparken, çocuk tiyatrosunu düşünürken dedim çocuk akademisini öyle bir şey hayal edelim ki çocuklar asla mensubiyet duygusunu unutmasın. Bu çocuklar bu anı hayatları boyunca unutmayacak. Biz dedik öyle bir şey yapalım ki hayat boyu unutulmasın. Ben bile kendimce hayatım boyunca unutmayacağım bir gün yaşadım burada. Buna vesile olan organizasyon yapan herkese çok ayrı teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. İnşallah uzun yıllar bir günde biz yaşlandığımızda bugünü hatırlatacak çocuklarımız var. Ben onların unutacağını asla düşünmüyorum.
Sen1Ordusun İyilik Hareketi Vakfı'nın spor kolları başkanıyım. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Bravo.
Sen1Ordusun Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arif Hikmet İlke Başkanıma, Kadın Kolları Başkanımız Gülşen Başkanıma ve tüm heyetine, bu vakıfta emeği olan herkese, alın teri döken herkese, nefes alan herkese ve çocukları hayatlarının en önemli etkinliklerinin başına koyan bu vakfın emeği olan, alın teri döken herkese gerçekten şahsım, kurumlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bugün Öğretmenler Günü mesajlarımızın içerisinde en anlamlı mesajlardan bir tanesi de bugünü kutlamaktı. Ben bu kadar güzel bir aileyle Öğretmenler Günü kutlamanın ne kadar güzel olduğunu bir kere daha anladım. Hepsine şahsım ve kurumlarım adına tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Gamze Hocam Öğretmenler Günü kutlu.